Herkese merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'umuzun ve sasa, miatek, astor ve tüpraş hisselerinin detaylı çalışmalarıyla karşınızdayım. Ee, Tradematik Telegram kanalımızı görüyorsunuz. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linkten abone olabilirsiniz. Onun dışında çok fazla soruluyor bugün. E, dün yayınını yaptığımız Cante. Şimdi katılı özel bir yayın bu. E, dün iki tane böyle çalışma gerçekleştirdik. Bir tanesi de Cante'ydi. Cante tarafında yukarı yönlü hareketliliklerde iki kırk yedilik bir e, analiz fiyatımız vardı. Bugün iki elli altı, ancak baktığımız zaman da T P noktamız iki elli dokuz seviyesindeydi. Ve yukarı yönlü bu hareketlilikler neticesinde de şu şekilde bir yüzde beşe yakında kar almış bulunmaktayız. Zaten önce bir alış fırsatı verdi. Stopumuz da iki otuz beşti. Çok temiz bir işlem açtık. Birkaç tane daha hissemiz vardı. Takip ettiğimiz hisseler var. Stop olmadık. Baktığımız zaman da da e, güzel ilerlediğimizi katılda söyleyelim. Geçen hafta Vestel yüzde sekiz, yüzde dokuzluk kar aldık. Bu hafta başlangıcında Cante ile başladık. O anlamda da özel indikatör sinyali iki grubuna katılmayı unutmayın. Onun da linki aşağıda mevcut arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'la başlayacağız. Sonra hisse çalışmalarını yapacağız. Aracı kurum dağılımı ile beraber yapacağız. Ee, Borsa İstanbul'da biliyorsunuz ki bir seviye analizimiz vardı. Bu düzeltmeyi ben on bir bin iki yüz altmış bir, on bir bin iki yüz elli seviyelerinde karşılayacağımı söyledim. Bu seviyenin altında inmedikçe normal karşılayacağımızı söylemiştik. Nerede söyledik? Her videoda söyledik arkadaşlar. O yüzden şu anda tam bu seviyelerden geri temas noktalarının olduğunu net bir şekilde görebilmekteyiz. Hatta şöyle on beş dakikalık periyoda indiğimiz zaman da, e, şu teması da ben sayarım. Baktığımız zaman da tam temas noktası, tam temas, tam temas, tam temas, tepki veriş arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. Ben beklentimi sabit tutuyorum. Her şeyden bağımsız bir olay gerçekleşmediği sürece ben Borsa İstanbul'un yönünün yukarı olacağını, P P K toplantısında tekrardan bir faiz indiriminin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlar var bunu fiyatlandı falan diyor, ancak baktığımız kadarıyla daha iş yeni başlıyor. Yani faiz indirim hikayesi yeni başlıyor ve çok güzel bir teknik kırılım durumu var. Onun pullback'ini de gerçekleştirmekte. O yüzden yani hiçbir sıkıntı yok. Hatta yani şu noktada ben stopu yirmi bir günlüğe bile çeksem on bir bin doksan altı seviyesine benim için bir sıkıntı yok diyebileceğim noktadayım. E, ancak burayı, burayı bir takip edeceğiz. Kısa vadede on bir bin iki yüz elli diyelim, düz hesap olsun. Buraları takip ediyor olacağız. sasa ile devam edelim. Bugün sasa için birazcık ilginç bir gündü. Bunu Telegram grubumuzda da söyledik bakın.
Yukarıda da e, SASA geri dönüyor. dört yetmiş biri şey yaptık. Ancak baktığımız zaman da e, onay için geriye döndü. Onayı yedi. Red yedi. Yani şuradaki negatif kırılımın onayını ger- gerçekleşti. Tam dört yetmiş dokuz günlerde takip ettiğimiz seviyeyi tam temastan sonra satışı yediğini gördük. E, baktığımız zaman da şu anda kısa vadedeki görüntü zaten iki gün önce bozulmuştu. E, iki iş günü öncesi bozulmuştu demiştik. dört kırk üç seviyesini takip edeceğiz. Burası benim için orta vade nokta artık. Bu seviyede kalması lazım. Onun dışında e, yani söylediğim şey gerçekleşiyor arkadaşlar. Tavan tavan gitmeyeceği aşikardı. Kaç kere söyledik. Bir tavan attı, iki tavan attı, üç tavan attı. Yani ortalamalardan zaten çok uzaklaştığını da söylemiştik. Düzeltme gelebileceği hakkında çok yorumumuz vardı. Yani bu, mesela yirmi altı Ağustos'taki videomuza bakar, bakarsak bu yorumlarımızı görebiliriz. Ee, bu, bu şekilde kendimi check etme ihtiyacı duyuyorum. Yani nasıl? Bunu zaten söylemiştik. Bunu o videoda, o tarihte söylemiştik deme ihtiyacı duyuyorum. Bunu neden yapıyorum? Belki irite olmuş olabilirsiniz. Çünkü beni yeni izleyen arkadaşlar da var. Sadece bu videomla beni gören arkadaşlar da var. O anlamda bizim ne düşüncede olduğumuzu anlamalarını da istiyorum. Bunu da dipnot olarak düşeyim sizlere. Ee, bunun dışında bir aracı kurum çalışması yapalım. Ee, yani SASA ile ilgili uzun vade beklentimi ben hala pozitif olarak koruyorum. Sadece kısa vadede bir momentum kaybı var şu an için. Satış tarafında da ziraatın ciddi bir satış tarafında işlemler gerçekleştiği söz konusu. Birazcık küçük yatırımcı çıkmış. Marbaş oyuna dahil olmuş. Takip edelim. Yatırım finansman var. İş Kıyami Info e, tarafı satışlarda işlem görmüş. Yapı Kredi'nin robotu deli dehşet çalışmış. bir buçuk milyar lotluk bir hacim gerçekleştirmiş. BOFA'da yani ona çok yetişememiş. Yapı Kredi bugün bayağı dominasyonmuş. E, Golden Cross gerçekleştiğinde ben tekrardan yukarıya pozitif hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. O yüzden bu salınma hareketlerini dört kırk üçe kadar kendi adıma normal karşılamaya devam etmekteyim. Miatek tarafında ne dedik Miatek için? Dünkü videomuzda da söyledik. Dikkat dedik. Dikkat. Yani Telegram'da da anlattık. Hemen bulabilecek miyim bilmiyorum. İlginç bir durum var dedik. Akşam da e, olumlu anlamda konuştuk. Kendini zaten hisse belli ediyor. Hisseyi tanıyoruz zaten. Yani hisseyi tanıdığımız için aslında şu direnç beş günlük ortalama olayını çok güzel bir şekilde yakaladık. Çok stabil ilerlemekte. kırk üç yetmiş altıya temas edebileceğini ben düşünmekteyim. Yukarı yönlü hareketliliklerde bu temas durumu önemli. Kırılım gelirse çok daha şahane olur. beş günlüğü destek ve stop noktası, kısa vadeli stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. Orta vadeli stop noktamız kırk on iki seviyesi.
Momentum şu anda elinde. Şöyle bir iki hafta daha bu fiyatlarda direnç hareketini gerçekleştirir. Şu Golden Cross olayı da ekstra ivme ve güç kazandıracaktır. Ee, şu şekilde bir de aracı kurum çalışmasını da gerçekleştirelim sizler için. Ee, b, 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 b. Yapı Kredi, İş, Tacirler, Global Halk veya dengeli bir alım. Yapı Kredi birazcık öne çıkmış. Satış tarafında Q N B'nin ağırlığının olduğunu gördük. Q N B bu kadar satmasa tavana doğru giderdi bence. Garanti, Deniz Oyak ve Ak yatırım şeklinde de bir ilerleyiş durumu olmuş. Olumlu durmaya dediğim gibi devam ediyor. Zaten takibimizdeydi. kırk üç yetmiş altıda ilk direnç noktası tekrardan hatırlatalım. Tüpraş'a devam edeceğim. En sonunda Astor'a bakacağız. Bu arada bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Bazen söylemeyi unutuyorum. Beğeniler bizim için çok değerli. Teşekkürler. Ee, Tüpraş'ta her şey olağan akışında ilerlemekte. Stop hiçbir şekilde çalışmıyor. beş günlüğün üstünde gücünü korumaya devam ediyor. Orta uzun vadeli trend pozitifte. Sadece tepe direnç noktaları birazcık can sıkar. Şu bölümü bir atlatsa, endekse şu düzeltmeyi bir bitirse, onayını alsa direkt yüz seksen altı nokta dört seviyesine doğru hareketlenmenin gerçekleştirebileceğini ben düşünmekteyim. Stopumuz zaten bu noktada yüz altmış nokta bir seviyesinde, güzel bir seviyede bulunuyor. Orayı da takip ediyor olacağız. Ee, şu şekilde bir de bir aracı kurum çalışmasını gerçekleştirelim. E, bofa Bulls alımdaymış. Bofa güzel bir alım gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş. Takasına bakacağız. İş, vakıf, tacirler, satış tarafında ise Yapı Kredi, Aktera Ziraat ve Türkiye Bankası'nın yer aldığını görüyoruz. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. Takibe devam. Astor Enerji kritik hisselerden bir tanesiydi. Bizim de takip ettiğimiz bir hisseydi. Dün tam direnç noktasında kapanış yapmıştı. Şöyle on beş dakikalık periyottan da incelemek istiyorum ben. Baktığımız zaman da E, kapanış durumundan sonra bugünkü açılış tam üstünde oldu. Güzel bir açılış yaptı. Akabinde burada kalıcılık aradı. Retest'e indi. Retest bakın ya ne kadar güzel çalışıyor. bir, iki, üç çekiç mumları tak. E, karanlık odada yukarıya güzel aldılar bu arada. Yoksa altında bir kapanış olacaktı. Red yiyecekti. Şu an için bir sıkıntı yok. Yukarı yönlü akışlarda yüz yirmi bir buçuk seviyesini takip ediyoruz. Zaten Astor'la ilgili düşüncemizi biliyorsunuz. Orta uzun vadede en son videodan onu da öğrenebilirsiniz. Hafta sonları detay çalışması yapıyoruz sadece. Ee, onun dışında da bir alış satışlara bakmak istiyorum ben sizler için.
İlk beş alıcı Global Yapı Kredi, Tera, Q N B Yatırım, Ünlü, ilk beş satıcı Ziraat, Bofa, Deniz İş ve Garanti B B V olduğunu görebilmekteyiz. Şu an için dengeli bir alım satım seyri Astor tarafında var. Takasını da beğendiğimizi hatırlatayım sizlere. Evet, yani, e, saat yirmi bir on üç, saat yirmi iki gibi, e, yeni katıl özel videomuz yayında olacak. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Baktığımız zaman da zam yapmadık biliyorsunuz. Onun dışında da bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.